Lezzetin Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bayram sofralarınıza çok yakışacak portakallı revani yapıyoruz. Tarifimiz için gerekli olan malzemeleri videonun altındaki metinde bulabilirsiniz. Öncelikle yumurtaları ve şekeri karıştırma kabına alıp mikserle iyice çırpıyorum. Sıvı malzemeleri ekleyip karıştırıyorum. Ardından kuru malzemeleri ve portakal kabuğu rendesini ilave ediyorum. Son kez çırparak yağlanmış fırın kabına aktarıyorum. Her tarafı eşit olacak şekilde yayıyorum ve önceden ısıttığım 175 derece fırında 35 dakika pişiriyorum. Revani pişerken şerbetini hazırlıyoruz. Toz şeker ve suyu bir tencereye alıp şeker eriyene kadar 6-7 dakika kaynatıyorum. Portakal suyunu ilave ediyorum ve 3-4 dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Oda ısısında soğumaya bırakıyorum. Pişen revaniyi fırından alıyorum ve ilk sıcaklığı çıkana kadar 5-6 dakika oda ısısında bekletiyorum. Kare dilimler halinde kesiyorum ve soğuk şerbeti üzerine gezdiriyorum. Servis ederken üzerlerine Antep fıstığı ile süsleyip servis ediyorum. Tarifimizi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.